Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün İtalya serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir önceki bölümde İtalya'yı İtalya Krallığı'na formladık ve en son İran Türkiye'ye girdiğinde Türkiye'nin de Anadolu'nun da çok büyük bir kısmını kendimize katmış olduk. Şimdi abi ben Balkanlardaki artık Sırbistan'dır, Bulgaristan'dır, Romanya'dır, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Fransa var ama küçük devletleri bir e, sınırımdan kaldırmak istiyorum. Romanya bana savaş açmıştı bu arada. Aynen, asimilasyonunu yaparken onu unuttum. Romanya bana savaş açtı. Ben de direkt videoyu kapattım asimilasyonları yaparken. Ee, sıkıntı var mı benim açımdan? Yok abi. Sabaha kadar savaş açabilir. Yani güzel, hadi oraya ee, beş bin yedi bin kişiyle saldırdı diyelim. Şuraya bir yedi bin beş yüz kişiyle bir saldıralım abi. Hatta ben buradan ordu getirsem hiç gerek yok ya. Burada kendi kendine böyle heyecanlı bir e, savaş olsun. Abi şöyle devam edelim. Bakın geri aldık. Geri aldığım yerde de bin üç yüz kişi daha bastım. Artık gücü bitti. Yani sen hani neyine güvenip bu savaşı açtın onu bilmiyorum. Yani neyine güvenip e, İtalya Krallığı gibi bir devleti karşına almak hadsizliğini gösterdin onu bilmiyorum. Hala bu arada iyi bir şekilde savunuyor arkadaş. Sıkıntı yok abi. Bir tur daha bekleyeceğiz. Ha, orayı geri al. Sen gel abi. Sen gel abi. Tamam. Bir şeyleri kalmadı. Artık seksenlere düştü abi ordu sayısı. Biz de sonsuzluğa gittik. Bu da ne oluyor? Pakistan Irak'a girmiş. Neyse, girebilir. O Irak'a girerse e, biz de kendisine gireriz ilerleyen vakitlerde abi. Sıkıntı yok. Şöyle bir altı yüz yedi yüz bölelim. O bir kalsın. Şöyle de bir beş yüz kişi gönderelim. Tamamdır. Şöyle üç yüz, iki yüz doksan sekiz, Bükreş'e beş yüz kişi, buraya bin. Ee, buradan üç yüz, buradan üç yüz. Artık hiçbir yeri savunamaz diye düşünüyorum derken. Oo bak bu hoş olmadı. Bana vermezse yine can çekişeceğiz abi. Bana verirse savaş biter de bitmeye de bilir. otuz beş kişi ne abi? Tamam, bana verdi. Şöyle dört yüz, şöyle beş yüz G G. Tamamdır. Romanya'nın da hepsini alacağım abi. Hızlıca Romanya'nın da hepsini aldık. Çok hızlı şekilde asimilasyon işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Böyle asimilasyonlarımızı yapalım. Ve e, iki yüz kırk bine düştü param. Sıkıntı yok. Şu hatta yüzde yüz olmayan eyaletleri de böyle hızlı hızlı asimile edelim abi. Hepsini İtalya Krallığı'nın bir ferdi yapalım. Topraklardaki her şehirdeki insanı, her bir insanı tek tek beynini yıkayarak, e, İtalya Krallığı vatandaşı yapmış olalım abi.
Şimdi her şey güzel. Birazcık ilerleyelim. Şurada Sırbistan'la Bulgaristan böyle şey. Hadi Bulgaristan zaten kamufle olmuş. Yeşilli ama ilk önce Sırbistan biraz e, şey bozuyor. Gözüm, göz zevkimizi bozuyor. Hemen şuralardan paramız da var, ordumuz var, gücümüz var, her şeyimiz var. Ee, hemen ordularımızı sınırlara dizelim. Hızlı hızlı. Buradaki arkadaşları da bu sınıra dizelim hızlıca. Ne oldu abi? Hollanda bana girdi. Dizemedik. Sıkıntı var mı? Yok. Ya bu biraz güzel oluyor. Ben millete savaş açacakken millet bana savaş açıyor. Hemen abi bakın ne oldu? Birkaç ülke daha girdi sanki benimle savaşa, ben yanlış görmediysem. Abi şöyle bin beş yüz, şöyle üç bin beş yüz, şöyle bin beş yüz, bin altı yüz. O orayı alamadık. Bakın hala güzel güzel ordu çıkarıyor vallahi, helal olsun. Ee, ama yani çok az bir şey kaldı. Bana başka kim saldırdı bu arada? Onlara bakmadım. Hızlı hızlı geçiyorum turları ama. Şöyle üç bin iki yüz, şöyle üç bin dört yüz, şöyle altı bin beş yüz. Yani abi hani tam Hollanda'yı anladım. Avrupa'da ee, bayağı şey o agresif oynuyorum. Kendisine tehdit oluşturuyorum falan filan. Peki ya Kaz- e, Kazakistan ne alakaydı? Ben onu anlamadım. Hemen abi şu topraklarımızı geri alalım. E ne, şu an ne yapacaksın? Acaba merak ediyorum. Şu anda hani ne yapabilirsin bana karşı? Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Çünkü gücünün kalmamış olması lazım. Şu Hollanda savaşını çok hızlıca bitireyim abi. Ee, ondan sonra da Sırbistan'a tekrar gözümüzü dikeceğiz. Ha bu şöyle güzel oldu. Oradaki şehirlerdeki asimilasyonlar tamamlanırken ee, biz de aksiyonlu bir şekilde Hollanda'yı aldık derken orayı almayacağım abi. Şu anda ben ihtiyacım olan yerleri alacağım. Böyle aynen. Sen bana buraları ver. Hadi keyfine bak. Ben buradaki asimilasyon işlemlerimizi de gerçekleştirelim abi. Hızlı hızlı e, gördüğünüz gibi oradaki asimilasyon işlemlerimizi de gerçekleştirdik. Bir saniyenizi rica edeceğim abi. Şöyle hemen. E, sırada bu arada beklerken bir saniye hemen. Heh. Belçika'yı da kendi topraklarıma katacağım. Burada yirmi dokuz bin ekonomisi olan bir Belçika var. Ee, yani boş yere yer kaplıyor dünyada. Gelsin İtalya hakimiyetine girsin. Rahat rahat keyfimize bakalım. Şöyle aynen. Daha şunu da şöyle şurada üç bin kişi. Bir yerden beş bin altı bin yersek kapatması kolay olsun. Hemen abi Liège'e. Oo bakın giremediğimiz yer var. Sıkıntı var mı? Bence yok.
Şöyle de kapatalım orayı. Evet, var gibi. Şuraya üç bin. Şöyle iki bin. Gerisini buradan hop hop basalım abi. Oo bak bura, burada açıklık var. Heh. Tamamdır. Şimdi Brüksel'de dahil üç toprağını almış olduk Belçika'nın. Şu yüz, diğer ne oldu? Mısır bana savaş ilan etti. Ya Mısır neden abi? Neden yani? Benle barışır mısın? Ama adamsın. Ya ne kadar gücü var? Hani kimsin sen de bana savaş ilan ediyorsun? Ne yapacağını sanıyorsun? Bir de sınırımda yüz on sekiz bin ekonomisi var. kırk bin. Aslında burada böyle Tunus'u alıp biraz daha e, hakimiyetimi arttırabilirim. Burada Malta duruyor mesela on bir bin ekonomiyle. Burada ben Kıbrıs'ı alabilirim ama tabii ki en başından beri hedefimiz olan Sırbistan'ı kendi elimize geçireceğiz abi. Daha hemen tüm topraklarda ordularımızı basalım. Ne oluyor? Tam sıkıntı değil. Hemen abi Sırbistan'a ben ee, savaşımı ilan ettim. Bu arada şimdiki hedefimiz de Roma İmparatorluğu'nu kurmak. Roma İmparatorluğu içinde burada Fransa, İspanya, e, Bulgaristan toprakları Sırbistan'la birlikte gerekiyor. Tabii ben daha da büyük... Oo, buraları iyi ki görmemişiz ha. Allah. Boş yere zaman kaybedecektik orada savaşın etrafında. Şöyle bir savaşalım abi. Tamam. Savunmalarımızı yaptık. Ve köşeye sıkıştırdık. Sırbistan'ı köşeye sıkıştırdık. Sıkıştıramadık gibi. Allah, adamlar bir şekilde direndiler ya. Bir şekilde direndiler. Helal olsun, ne diyeyim. Orayı da aldılar. Başkent Belgrad'a giriş yaptık. Belgrad'a bir girişimiz bir de çıkışımız olacak abi şimdi. Ha, oradan neden? Tamamdır. Sırbistan diye bir devlet yok artık. İtalya Krallığı'nın ve gelecekteki Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olmaya hak kazandılar diyelim. Ee, kibar bir dille çok da rencide etmeyelim abi ben. Burada e, Sırbistan'ı. Şimdi sırada Bulgaristan var. Hani böyle toprak bütünlüğümü, göz zevkimi bozuyor, içine ediyor. Yani sırf bu sebepten bile fethedilmeyi, ele geçirilmeyi hak ediyorlar. Yani sen orada ne, ne işin var ya? Şurada bakın mis gibi. Fransa da aynı şekilde Lüksemburg'la birlikte. Zaten Bulgaristan'dan sonra Fransa'yı alırım. İspanya ile aram nasıl? Bir bakayım. İyi. Daha da geliştireyim. Fas'ı ele geçiriyor bu arada İspanya. Hemen şöyle çaktırmadan Fas'a da bir para teklifi gönderelim. Biraz zayıflatsın İspanya'yı.
Ne oldu? Burada sınırda şehirler var. bin beş yüz diyelim. Şuradan da üç bin kişi gönderelim. Oo, hepsini oraya gönder. Her şeyi anladım da abi sen ne, neye savaş ilan ediyorsun ya? Tamam, iki bin üç yüz de buradan. Abi şu anda hazırız. Bir bakalım hemen şuraya çıkartalım. Oo, burada da açıklık var. Şöyle bir girelim abi. Tamam. Oraya aldılar mı? Oraya aldılar mı? Hayır. Hayır. Tamam. Rahatça. O Sofya'da çok güzel savundular. Ha, sıkıntı mı benim için? Hayır. Çünkü tüm ordularımı şöyle Sofya'ya bir e, sokayım abi. Ha, bakın Sofya'ya aldık. Vallahi iyi direniyorlar yine ya. Beklediğimden iyiler yani. Buralara da ordu basalım. Şöyle. Aynen öyle. Tamam, oralara git abi. Hiç sıkıntı değil. Aldık. Her yere alamadık. Allah. Şöyle indirelim abi. Moral bozmak yok. Hızlı hızlı hızlı. Abi yeter. Yani aynen öyle. Bulgaristan'ı da aldığımıza göre artık Balkanlardaki hakimiyeti tamamen ne oldu? Alamadık abi hepsini. Kabul mü etmediler? Ne oldu? Abi yüzde yüzünü aldım. Nasıl kabul etmiyorlar? Şaka mı bu? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya da hasta mısınız? Sofya'ya ordu falan getireyim. Birkaç tur geçsin şöyle. Allah Allah. Hah. Adamlar savaşı yüzde yüzle kaybettiler. Hala böyle direniyorlar. Ya birazcık mallar yatırımı yapalım. Bir beş altı tur paramız iki yüz üç yüz bine insin. Şu İstanbul'da liman yok. O çok saçma. İstanbul'a bir limanımızı yapalım. Ordu'ya bir limanımızı yapalım abi. Bak, koskoca Sinop'ta liman yok. Mersin'e kesinlikle bakmak istiyorum. Evet, Anamur neresi acaba yani? Sanki ayrı bir şehir gibi Anamur yapmışlar ama doğru, çok büyük bir toprak parçası Mersin'in batısında. Alanya, Antalya. Ant- Alanya, Antalya da ayrı. Tamam, aynen öyle. otuz bin çok fazla ya. Şöyle on üç bin, on üç bin. Karzali'yi de hemen e, asimile edelim. Ve dediğim gibi abi şurada Fransa, Almanya, Çek Cumhuriyeti falan oradaki e, gereksiz devletleri de bir artık ortadan kaldırma vakti geldi. Hemen buradaki toprakları da ben nasıl olsa para bol, nüfus bol, bas abi. Fransa'mıza bir savaşımızı ilan edelim.
Şöyle. Hemen abi gördüğümüz her yere iler- Oo, şurası boş. Gördüğümüz her yere ilerliyoruz abi. Evet, başkentlerine girdik. Güneydeki orduyu buradaki savaş bittikten sonra e, göndereceğim. Tabii biterse oradaki savaş. Şöyle abi hepsi. O elim çarptı onu. Niye öyle oldu? Neyse kendi kaybetti Allah'tan. iki bin böyle, iki bin buradan, iki bin böyle. W daha yapalım. iki bin dokuz yüzde o Allah tam iki bin kişi çıkarmışlar oradan göndermeye ama artık bir gücü kaldığını düşünmüyorum. Şöyle bin beş yüz gönderelim abi. Güzel bir şekilde değil. Of of. Yani acelecilik aslında ya. Acele edeceğim diye fethetmek için e, birazcık yani daha çok vakit kaybediyorum. Bakın görüyorsunuz. Tam buraları aldım, onda sıkıntı yok ama daha güçlü bir devlete bu arada orada bir ordu hala böyle kendi kendine devam ediyor. Hepsini al abi Fransa'nın. Allah Allah, bunun ikidir yapıyor, anlamadım sebebini ya. Bak mı oldu, ne oldu? Yani barışır mısın abi? Heh, tamam. Şimdi abi Fransa'da geri kalan toprakları da hemen asimilasyon işlemlerimizi tamamlıyoruz. Bakalım daha var mı? Daha, daha çok şehir var ya asimilasyon yapılmayan. Hemen hızlıca yapalım abi. Konstanta. Hastalığın olduğu yerlere çok gitmek istemiyorum ama çok da bir şehir yok ya. on tur on tur yüzde doksan olanları hemen böyle onar turla e, ağırlayalım. Bükreş önemli şehir ya. otuz yedi bin nüfusu var. Buradaki nüfusların çoğunu eritmiş ama Fransa o hoş olmamış savaşlarla. Tamam, doksanlar kalsın ya, o kadar da önemli değil. Botswana, yani Allah'ın Afrika'daki Botswana'sı şurada. Bu da bir yerdeydi be. Abi Botswana bana hani Etiyopya'ya karşı koalisyon kur diyor. Yok abi sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi abi ee, son bir savaş daha yapacağım Almanya'yla. Tabii Lüksemburg'u da alacağım da bu savaş sayılmaz. Lüksemburg artık yani zaten küçücük bir ülke, tek topraklı. Tamam hani otuz bin nüfus şey otuz bin ekonomisi var. elli bin nüfusu var. Şey olarak güçlü bir ülke ama yani çok da bana karşı gelebilecek bir ülke değil.
Yani şurada iki yüz kişi. Ha o tamam, o sınırında değil zaten. Şuradan bir dört bin kişi getireyim abi, ne olur ne olmaz. Lüksemburg'a savaşımızı ilan ediyoruz. Man Adası da aynı şekilde bu arada. Ee, şuradaydı Man Adası. Şurada. Ben Man Adası'yla da savaştayım. Bana da şurada bir bin yedi yüz kişi var. O bir gitsin. Abi şöyle devam edelim. Bir Lüksemburg'a girelim abi. Tamam. Buradaki arkadaş bir Man Adası'na da savaşa giderse mutlu olurum. Gidemedi. iki bin dokuz yüz hızlı hızlı gitsin abi. Ne bu? İsveç bana savaş ilan etti. E kardeşim hayırdır? Ha, İsveç'i anladım da. Yani İsveç'i anladım da. Sen ne yapıyorsun abi? Andorra ne ya? İsveç'in yüz bin ekonomisi ama şu an İsveç'te savaşmak istemiyorum abi. Şu an sende değil sıra. Barıştı. Ee, Lüksemburg ve Man Adası'nı da şöyle güzelce alalım. Andorra'da kendi kendine kaşındı. Ee, ben hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi. Bu da kırk bin ekonomili bir Almanya duruyor. Bu bölüm son fethedeceğim, e, ülke de Almanya abi. Ben Almanya'ya da artık diyeceğim ki hani gidin buradan. Yani buraya gelmeniz yasak. Yani Almancasını bilsem onu da söyleyeceğim ama maalesef o kadar iyi bir Almancam yok. Bunu öğrenip geleceğim. Aa, İsveç'in İsveç'in vasalı olmuş ya. Vay arkadaş. E tamam, şöyle bir şey yapalım o zaman. Dur abi, geri geri geri. Çek Cumhuriyeti savaşta zaten Ukrayna'yla. Zayıf düşmüş. Ben hemen gideyim. Aman. Önce Çek Cumhuriyeti'ne sonra Ukrayna'ya bir savaş ilan edeyim. Tabii önce Çek Cumhuriyeti'ne. Dediğim gibi. Bakın sınıra ben ordularımı diziyorum. Güzel güzel. Buraya da dizdik. üç bin kişi de buraya gelsin. Ben Çek Cumhuriyeti'ne bir savaşımı ilan edeyim abi. Şöyle bir, e, girelim hızlıca. Abi nerelere gidiyoruz ya? Burası neresi? Güzel. Hemen devam abi.
Prag'a girmek üzereyiz. Prag'a giriyoruz. Gireceğiz. Prag'a giremedik. Prag'ı geri alır mısın kardeşim? Ha, burayı geri alması güzel. Ee, şöyle devam. Bruno'dan. Bruno'ya da e, arkadaşımla gitmiştim bu arada. E, Erasmus'a gidecekti. Böyle şey e, hani programın içine böyle Prag'la birlikte Bruno'yu da katmıştı böyle. Ha, güzel bir yer. Köy gibi bir yer böyle birazcık e, sanatsal bir yer diyeyim. Ama ya boşu boşuna harcamıştık. Tabii o zaman dolar on sekiz lira olmadığı için biraz daha rahattık program yaparken. Sağ olsun ekonomi biraz iyi. Onun da yorumunu yapalım. Neyse şu an savaşa e, odaklanalım. Ukrayna ile birlikte girdik. Ben Ukrayna'ya girsem mi diye düşünüyorum da Ukrayna'da aynı zamanda Rusya da girmiş abi. Sen Beyaz Rusya nerede abi? Rusya yok. Bura ne burada? Yukargiller diye bir şey kurulmuş. Finlandiya maşallah, yani Rusya diye bir şey bırakmamışlar. Sıkıntı yok ya. Oo, sıkıntı diyeceğim de neyse. on bin kişilik ordumuz geldi. Şöyle dört bin, şöyle dört bin, şuraya iki bin, iki bin, bin üç yüz, buradan iki yüz. Abi bu savaşımızı bitirmek üzereyiz. Burası ne abi? Litvanya, Litvanya ne alakalı lan? Abi hızlıca devam ediyoruz. Bakın şeyler kurtardıkça Polonya mı? Oo, Polonya'da mı şey? Tamam güzel. Polonya da girdi savaşa. Gel abi gir, hiç sıkıntı değil. Senin o kadar ordun varsa girebilirsin yani, önemli değil. Şuraya yüz kişi <laughs> diyelim. Şuradan doksan, şuradan yüz altmış, şuradan iki bin, iki bin, iki bin, iki bin. Şöyle hemen. Ha, tamam sıkıntı yok. Varşova'da sıkıştırdık abi. Çek Cumhuriyeti'ni ve hepsini al alışımız yok mu ya şöyle? Ne oldu? Litvanya Polonya bana savaş ilan etmiş. Şu ne abi? Evet. Ne oluyor? Orayı geri mi aldılar?
Tamam, ben bunların hepsini alabilirsem mutlu olurum aynen. Tamamdır abi. Bakın İtalya, şu Litvanya'nın rengini değiştireyim ya. Şöyle bir ha. Abi İtalya Krallığı olarak bu bölümü burada bitirdim. Ee, Almanya'da savaş ilan edecektim ama İsveç'in vasalı birazcık bölümü bu savaş uzatır. Ee, onu yapmak istemedim. Bu arada Moldova var burada. Litvanya savaştı. Neyse sıkıntı değil. Ee, bu bölümü burada bitireceğim. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Ha, Afrika'da hiçbir ilerleyiş yapamadım ve Tunus'u da Mısır almış. O biraz üzücü oldu benim için ama diğer bölüm abi Mısır'a gireriz. Kıbrıs'ı alırız. Malta'yı alırız. Ukrayna'yı alırız. İspanya'yı alırız. Ceza. Her şeyi alırız. Önümüze geleni alırız abi. Derken Malta bana savaş ilan etmiş. Hatta önümüzdeki bölüm değil. Ben bu bölümü alacağım abi Malta'yı ya. Sen hayırdır? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Bu bölümü şöyle bitirmeden hemen çaktırmadan Malta'yı da bir alalım. Evet. Malta'yı da aldık. Kıbrıs abartmasın abi. Türk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biraz abartmasın. İsterse onu da alırız. Bu bölüm bitmeden abi onu da alırız. Aynen öyle. Tamamdır abi. Arkadaşlar İtalya serimizin üçüncü bölümünü bitiriyorum şu anda. Gerçekten çok güzel ilerledik. Çok zevkli bir e, seri oluyor. Benim adıma, kendi adıma. İnşallah siz de keyif alıyorsunuzdur benim aldığım kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.